Honda C B F altı yüz senkron ayarına gireceğiz. Ee, makine zaman zaman stop ediyordu. Geç çalışıyordu. Bunun altyapılarını öncelikle hazırladık. Hazırladıktan sonra şu anda senkrona gireceğiz. Start vereceğiz. Starttan sonra bakacağız, bize belli olacak. Şu anda makine senkron ayarını bitirmiş. Şu anda gazlamaya hazır. Bayağı bir sapmalar vardı. Üç, iki silindirde e, karbüratörde bir sıkıntı vardı. Onları çözdük. Şu anda makinemiz gazlamaya hazır. Bazı arkadaşlar soruyorlar. İşte makineyi senkron her şeyi düzeltir mi? Düzeltir. Ama ne yapmak lazım? Altyapılarını yapmak lazım. Altyapıları da benim biraz bayağı bir zamanımı alıyor şu anda.
Şu anda saat gibi çalışıyor. Bütün eksikleri tamam. Şu anda işlem tamam. Bana ulaşmak için bazı arkadaşlar telefonla arıyorlar, bulamıyorlar. sıfır beş yüz otuz beş yüz yirmi dört kırk yedi on bir Efsane Motorize Ali Usta, Ataşehir.